Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hollanda sevkiyatı part iki videomuzla. E, part bir videosu da bundan öncekinde eklendi sayfamızda. Ve sayfamızı takip edip bize yorum yapıp destek olursanız çok sevinirim. E, ve Instagram hesabımız Narin Orkide Evi. Oradan da bizi güvenle takip edip alışverişinizi yapabilirsiniz diyorum. Muazzam türler için bizi takip etmeye devam edin. Şöyle bakın, Louis Davis'imiz var arkadaşlar. Bu hafta çok fazla dolu dolu gelmedi ama E, tür olarak almış bulunduk. Çok güzel bir bitki ama gerçekten. E, ona göre de çiçek doluluğuna göre de fiyatları değişiyor ürünlerin arkadaşlar. Brazilian Fever. Çok seviyorum ben bu bitkiyi. Gerçekten çok seviyorum. Böyle buket gibi oluyor arkadaşlar. Dolu dolu oluyor. Açmalara doyamıyor bu güzelliğimiz. Çok tatlı bir fuşya mor tarzı arasında bir rengi vardır. Ve buket gibi açar, devamlı açar arkadaşlar Brazilian Fever. Şöyle difüzyon kelebeğimiz var. Difüzyon da yine kokulu bir orkide ve kelebeği de çok çok sevilen türlerdendir. Kelebekler şöyle bakın, kanatları böyle kıvrık kıvrık oluyor gördüğünüz gibi. Ve e, difüzyon kelebeğimiz de yine satışta olan popcorn tanıttık. Sakuramızı tanıttık. Louis Lewis'i. Ve şöyle bir bitkimiz var arkadaşlar. Bu hafta geldi. İlk defa geldi. Uzun aradan sonra ilk defa geldi. Öyle söyleyeyim. Şöyle bakın rengine. Çok tatlı duruyor. Çok güzel duruyor. Kökleri falan da çok güzeldi. O yüzden almak istedim. Kaçırmak istemedim. Devam ediyoruz. Şöyle Brazilian Fever'ı da göstermiştik. Şöyle bakın. Harika Dusty Belle'lerimiz. Ve sıradaki kokulumuz. Mis kokulu soranlar için tercih edebileceğiniz bir başka çiçek. Tam çiçek rengimiz bu şekilde arkadaşlar. Bitkimiz on iki potta toprakta ve bildiğiniz parfüm kokuyor. Bunun ismi Scantion. Mis gibidir arkadaşlar. Scantion özellikle yoğun kokularda çok sattığımız türlerden yine bir tanesi. Burada yine bronz budalarımız var ama nasıl dolular var ya. Bakın. Bunları siz geliyorsunuz ve canlı yayından seçiyorsunuz arkadaşlar. Beğendiğiniz hangisi ise adınız etiketleniyor ve sonrasında üç iş günü içerisinde kargolanıp gönderiliyor arkadaşlar. Kargo günlerimiz de pazartesi ve perşembe günleridir. Hafta sonu çok kargo çıkışı yapmıyorum. E, hava durumuna göre bazen istek üzerine çıkarabiliyoruz ama genelde pazartesi, perşembe kargolarımız çıkıyor. Bunu da tekrardan söyleyeyim. Şöyle az önce tanıttığım Scantion vardı ya, onun kelebeği arkadaşlar. Bu da çok nadir ve çok özel gelen türlerden ve bu haftaki sevkiyatımızda bizde iki adet var Scantion kelebek. Kesinlikle kaçırmayın. Hem kelebek hem mis kokulu. Gerçekten çok güzel bir bitki. Bakın şöyle. Yine Buketto serisinden çok seviyorum ben bu bukettoları yahu. Gerçekten çok güzeller. Dolu dolular, çiçekler açmalara doyamaz bukettolar. Alan yani e, özellikle ben çok çiçekli orkidem olsun istiyorum diyen varsa tercih edeceği bir tür buketto, kesinlikle tavsiyem. Ve kokularla devam edelim mi? Bakın.
Harika bir mutant Odorion. Şöyle çizgi çizgi olmuş ve ben buna sanırım aşık oldum. Kendimi ayırsam mı diye düşünmüyor değilim. Çok güzel ama harika bir formda. Odoryonlar böyle daha çok düz pembe olur arkadaşlar. Bu böyle e, çizgili çizgili olduğu için mutasyona uğramış. Harika görünüyor ama. Gerçekten muazzam görüntüsü var. Ve kime gidecekse şimdiden hayırlı olsun diyorum. Çok güzel bir bitki. Şöyle bakın, aroma serisinden kokulu arkadaşlar. Kokulu bir bitki. Şöyle bakın. Devam edelim. Bakınız. Harika bir formda yine bir pelorik. Portakal kokulu bu. Bildiğiniz portakal kokuyor. Evet arkadaşlar. Özellikle e, yerini sevdiğinde, yerine alıştığında misler gibi portakal kokusunu veriyor arkadaşlar. Çok sevildiği için, çok da sorulduğu için Madagaskar Yasemin'i aldık bu hafta. Ve şöyle burada da gördüğünüz gibi Violet Queen'lerimiz var. Ama nasıl güzel bakın. Nasıl güzel, nasıl güzel buket gibiler. Kökler mökler ateş ediyoruz resmen. Violet Queen kokulu değil ama bildiğiniz orkide ağacı oluyor. Şöyle bakın. Sogo Lawrence'larımız var. Bu yoğun kokulu bir bitki. Şöyle bakın, harika formda yine. Rotlar. Şöyle bakın arkadaşlar, Buketto serisinden. Bu kız yavru vermeye doyamaz. O kadar çok yavru veriyor ki. Dolu dolu, çiçek dolusu oluyor. Şurada gördüğünüz gibi popcornlarımız var. Şöyle bakın. Turuncu paprikamız var. Ve şöyle Crystal Waiter kim soruyordu? Bembeyaz bir Big Lip, hem de vahşi boyutunda, vahşi orkide boyutunda Crystal Waiter. Ve sadece bir adet var arkadaşlar. Şöyle White Gel bu da. Kokulu yine tuzu balm. Şöyle cheddar orkidemiz. Bakın cheddar zaten o kadar kalın mumlu ki. Ve bundan sadece iki adet gelmiş bu hafta. Keşke daha fazla olsaydı yani, gideri olan bir bitki. Şöyle bakın Pink Flamingo. Bunun ismini henüz bilmiyorum ama çok güzel bir bitki. Bu da çok hoşuma gitti. Bakın çok tatlı bir Big Lip. Gördüğünüz gibi. Ve şöyle devam edelim. White Gel'in Pelorik modeli. Pelorik modeli White Gel'in arkadaşlar. Çok özel bir seridir kendileri. Şöyle bakın yine yoğun kokulu serisinden şu rengin tatlışlığına bakar mısınız? Sogo Lawrence muhteşem ötesi kokuyor arkadaşlar. Bu haftaki sevkiyatımızda da sınırlı adette gelenden. Her hafta aynı türler gelmiyor. Her hafta farklı farklı birçok tür geliyor arkadaşlar. Hep aynı türler gelse zaten e, bu sektör çekilmez olur. Her hafta farklı farklı çeşitler geliyor. Bazen adeti fazla geliyor. Bazen adeti az geliyor. E, bunları kesinlikle canlı yayından seçip alabiliyorsunuz. E, onu söyleyeyim sizlere ve yoğun bir talep var. Artık dört yıldır e, bu işi aktif olarak yaptığımız için yoğun bir talep oluyor. Hepinize de ilginize sonsuz teşekkür ediyorum buradan da.
Ee, ve arkadaşlar ürünleri canlı yayından seçebilirsiniz. Salı günleri genellikle öğlen ve akşam mezatlarımız oluyor. Sizleri de Instagram canlı yayına bekliyorum. Tekrardan söylemiş olayım izleyenler için. Şöyle arkadaşlar, bronz budamız var. Ağaç gibiler, koku bombası kendileri. Bu arada Odorion kokulu burada. Mesela bakın Sogo Lilian kokulu. Şöyle Sogo Lawrence kokuludur. Ve bronz buda kokuludur arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yine skantiyonumuz var. Buralara geldikçe bir koku geliyor. Aman Allah'ım, nasıl bir koku. Şunlara bakar mısınız? Giganti arkadaşlar. Tam orijinal ismi de şurada yazdığı gibi. Bakın şurası. Rina Colist. Bakın arkadaşlar, Giganti efsane kokuyor. Şöyle bir koku yok. Ve arkadaşlar bu şekilde bitki e, size gönderiliyor. Gördüğünüz gibi bakın. Bitkimiz bu şekilde, renklere bakın, böyle çift dal açıyor. Özellikle bu zamanlarda, bu sezonda açıyor. Ve e, bulunduğu alanı artık ne kadar bir alandaysa kesinlikle ve kesinlikle kokusunu algılıyorsunuz. Muhteşem ötesi bir kokusu var. Ve hiçbir orkidede olmayan bir kokuya sahip kendileri. Bundan da on iki adetimiz var. Beyaz renk şöyle, şöyle bakın, beyazlı pembeli gibi, şöyle çilli tarzda gibi çok güzel renklerimiz var. Gigantilerde Instagram hesabımızda canlı yayında satışta olacak. Narin Orkide Evi hesabımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu çok önemli. Bazen yorumlar geliyor, diyorsunuz nereden satıyorsunuz? Narin Orkide Evi hesabımız arkadaşlar. Orayı takip etmeyi unutmayın. Şöyle en sevdiğim, bakın en sevdiğim bukettolarım. Bunlar Buketto serisinden zaten. Sakura yine aynı şekilde, şu şöyle. Yine Buketto, bu beyaz Buketto mesela. Şu şöyle. E, Saku, neydi bunun adı ya? E, Sogo Vivian'dı herhalde değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Sogo Vivian'da çok güzel bir Buketto türüdür. Şöyle bakın arkadaşlar, Yellow Chocolate. Bakar mısınız şunun renginin güzelliğine? Yellow Chocolate da yine kokulu türlerden, merak edenler için. Yaprakları böyle çillidir. Kökleri de çok güzel arkadaşlar. Ve kalın bir yapıda. Bu da yine canlı yayında satışta olacak türlerden. Bakın White Gel, şöyle Mila ve şöyle, bunun adını hatırlıyordum ama şu an inanın aklıma gelmiyor. O yüzden geçiyorum onu. Ve bakın size bir kelebekler gelsin. Bir kelebekler uçuşturalım şurada, değil mi? Hep aynı türleri görmeyelim. Bakın. Bunlar da yine bugün canlı yayında olacak arkadaşlar. Çok güzel bir kelebek. Kapkalın bir çiçekten bahsediyoruz. Ve şöyle devam edelim.
Bakın pikoti kelebek, hem de üç dallı. Nasıl dolu ama değil mi? Pikoti kelebek, kökler falan ateş ediyor. Muhteşem formda gelmiş. Ve şöyle yine kelebeklerimiz, peloriklerimiz, pikotilerimiz. Aman Allah'ım, gözlerimiz resmen bayram edecek bu sevkiyatta. Şöyle bakın tekrardan beyazlı, pembeli, morlu tornda. Yine kökler muazzam güzel. Ve bunlar dediğim gibi hepsi sizi bekliyor. Hepsi sizin için, sizin için özellikle seçildi. Şöyle e, kelebek kızımız var. Ve şöyle de aynı türün peloriği var arkadaşlar. Pelorik dediğimiz böyle e, trilips dediğimiz mutant bir orkide yine. Yine özel seriden ve nadir gelen serilerden. Şöyle bakın. Bir başka bitki göstereceğim sizlere. Hop diyoruz. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Bakın arkadaşlar, muazzam bir bitki. Rengin tatlışlığına bakar mısınız? Bundan sadece bir tane var. Ve canlı yayında yine gidecek. Bakın şöyle. Yellow Tris arkadaşlar. Çok güzel bir kelebek bu da. Çok çok güzel, çok özel bir kelebek bu da. Ve bundan da yine sınırlı adette geldi. Biliyorsunuz kelebekler nadir. Çok bulunmuyor, çok olmuyor. Olduğu zaman da kapış kapış giden türlerden. O yüzden e, bulmuşken, yani böyle güzellikleri özellikle en kalitelilerini bizden bulmuşken kaçırmayın. E, ve kesinlikle alışveriş yaparken güvenilir yerlerden alışverişinizi yapın. Hiçbir sıkıntı yaşamamak için. E, biliyorsunuz bunlar canlı bitki. E, bir sıkıntı, bir sorun olduğu zaman, geldiği zaman size yardımcı olacak kişilerle muhatap olun arkadaşlar. E, unutmayın, e, insanlar size muhtaç. Siz değilsiniz. Siz sadece alışverişinizi yapacaksınız ve keyfinize bakacaksınız. Tabii ki kargoyla geliyor. Kargoyla geldiği için birkaç çiçek düşebilir. Çünkü taşımayla alakalı bu durum. Ama e, bunlar herhangi bir sıkıntı olmaz. Önemli olan bitkinizin arkadaşlar kökleri sağlıklı olsun. Bitkinizin gövdesi sağlıklı olsun. Herhangi bir hastalığı olmasın. Bunlar önemli. İnanın yaprakları bile değil. Yapraklarda ufak tefek çarpma izleri olabilir. Onlar hiç sıkıntı değil. Önemli olan kökü ve gövdesi. Bu konuyu asla es geçmeyin arkadaşlar. Bunlar çok önemli orkide bakımında. Şöyle bakın, sarı güzelliğimiz, Sogo Yellow Tris'imiz. Şöyle harika bir pembiş Big Lip'imiz var arkadaşlar. Çok tatlı bir Big Lip. Bu da yine satışta olacak. Az önce Pirate Picoti demiştik ya, kelebek. Bakın bu da onun düz modeli. Kelebekle arasındaki farkı da şöyle arasından tekrar göstereceğim. Özellikle bilmeyenler için bunu çekmek istiyorum. Bakın kelebek olanı bu. Ve şöyle de Düz modeli olanı. Genelde böyle üretiliyor ve kelebekler içinden nadir çıkıyor. Nadir çıkanları da Hollanda farklı fiyattan daha yüksek rakamlardan satışa alıyor arkadaşlar. Sesam'ı göstermiştik az önce. Bakın bu da Ayşin Red Sesam. Ox Red Sesam diye yazılıyor. Yazılışı o şekilde. Ve bundan bir tane var. Şöyle bir başka güzelliğimiz, çok güzel bir bordo. Bakın yağlı boya gibi arkadaşlar. Bu da bugün satışta olacak. Yani salı günü. Sevkiyatın geldiği salı günleri satışımız oluyor. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler oluyor. Ee, özellikle Bursa'dan takip edenler oluyor. Diyorlar ki Nurdan Hanım e, gelip elden alabiliyor muyuz? Tabii ki de gelip elden alabiliyorsunuz. Özellikle Bursa ve çevre illerden gelmek isteyenler varsa gelebilirsiniz. Lakin e, Google'dan numaramız var arkadaşlar. Gelmeden telefon edin. Lütfen haber verin. Çünkü sosyal medya ağırlıklı çalıştığımızdan dolayı e, dükkanımız açık olmayabilir. Sizleri de bekletmek istemem. Gelmeden lütfen ulaşım hattından bizi arayın. Geleceğinizi haber verin. Telefon açılsın. E, geleceğinizi bilelim. Ona göre sonrasında yola çıkabilirsiniz arkadaşlar. E, bu konu gerçekten çok önemli. Şöyle bakın. Harika bir bitki. Bakın. Asyalı Brother Sara. Hem de böyle çiçekli çiçekli. Bunlar da bugün satışta sizlere özel. Şöyle mücevher orkidelerimiz var. Bunlar da size özel seçildi. Hem de böyle dolu dolu şu yaprakların güzelliğine bakar mısınız? Bunlar da bugün satışta olan türlerden. Ve şöyle son olarak olay bitkiyle bitireceğim arkadaşlar. Bu olay bitkimiz şöyle simsiyah bir bitki. Simsiyah, yani gördüğünüzden daha siyah diyebilirim size. Çok özel bir üretimdir kendisi. üç adet gelmişti. iki adeti satıldı ve sadece bir adetimiz var bu güzelliğimizden. üç dallı, dolu dolu, harika kokuya sahip, çok yoğun kokulu. Bakımı çok kolaydır. Şöyle balpları oluyor ve balplarından devamlı çiçekleniyor arkadaşlar. Harika bir şey. Kesinlikle kaçırmanızı istemem. Çok nadir geliyor. Ve şöyle Tetraspis C iki. Arkadaşlar Mickey'nin ürünü bu da. Tetraspis C iki. Bu da yine bugün satışta olacak. Hepsi de böyle çiçekli. Çiçeksiz alıp uğraşmayacaksınız. Çiçekli olarak alacaksınız arkadaşlar. Ve bunların hepsi bugün canlı mezatta satışta olacak. Hemen videomuza ekliyoruz. Dediğim gibi bizi takip etmeyi, özellikle canlı yayınları takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bir e, sevkiyat videosuna veya bakım videosunda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Keyifli alışverişleriniz olsun.